Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Serious Sam 2'nin 7. bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdi bugün arıyı öldüreceğiz. Evet, galiba arıyı öldüreceğiz. Bugün arkadaşlar 7. bölümde arıyı öldüreceğiz. Bakalım nasıl bir bölüm olacak, izleyelim görelim. Şimdi kanala abone olup bir videoya gireydim de kanala abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir de like atın. Geberin geberin. Ha, öldürelim şunları. Hemen de giriyorlar ha, videoya girmeden hemen bunlar giriyor. Sanki video çekmek istiyorlar. <laughs> Şey yapıyorum tabii de. Geber. Sen de geber. Gebereceksin mi? Hı. O kim ya? Bana biri artistlik taslıyor. Sen mi taslıyorsun? Sen mi taslıyorsun? Sen mi taslıyorsun? Neyse, şunları öldürelim. Galiba bugün zum zum öldürme günü. Bakalım zum zum'u öldürecek miyiz? Yani arıyı. Şerefsiz arı seni. Tamam, öldürdük öldürdük. Bu oyunu kimler yapmış acaba? Ruslular yapmıştır. Baba baba. H'ye bastığınızda ana karakterimizi görebiliyoruz. H. Geri E'ye bastığınızda böyle içten görebiliyoruz. Bakalım nereden gidiyoruz lan? Ananız! Tövbe tövbe, üstüme indi. Tövbe bismillah. Dur ben böyle sizi öldürürüm. Tamam, geberin. 6. bölümü izlemeyenden hemen kartlardan şu anda ulaşabilirsiniz. Senin anana başlarım. Gel buraya, gel gel. Gel öldüreyim. Tövbe tövbe, nereye kaçtı adam ya? Heh, gel ağzına sıçayım. Ağzına sıçtım. Gebereceğim ya. Gel de öldüreyim. Oğlum bana biri vuruyor. Kim vuruyor lan? Sinirimi bozarsanız çok kötü öldürürüm. Bak yine şunlar biri aman 3. bölümde çıkmıştı. Sinirimi bozdular. Cadılar da sinirimi bozuyor. Gel öldüreyim hepinizi. Kaç lan kaç lan kaç kaç. Amma geldiniz be. Hı, tamam öldünüz öldünüz. Artık öleceğiniz mi kardeşler?
Tamam artık öleceğiniz mi ya? Heh. Şunları temizleyelim. Bu oyunun amacı sadece canavarları öldürmek ve oyunu kazanmak işte. Puan kazanıyorsun. Üstte puan var bu arada. Aha bu ne? Oh kocaman ha. Oğlum kocamanlarda da mı geliyor bunlar? Ben ilk defa gördüm. Kocamanları nasıl geliyor? Allah. Sana anca bu işler. Hı. İyi öldürdük hepsini. Şu kamerayı düzelteyim. Tamam. Hı. Hı. Oh kafam kaşındı oğlum. Ödümü patlattınız lan, birden ödüm patladı. Oğlum ne biçim? Uy, oğlum örümcek lan bunlar. Böcek lan. Lan bu örümcek hamam böceği mi lan? Yo hiç benzemiyor. Robot böcekler. Robot aynen. Ha bunlar robot böcekler. Aynen ismine robot böcekler koydum. Ha, canavar ya bunlar. Biri geliyor. Al bu ikinci bölümde çıkmıştı karşımıza. Gel lan geber. Geberteceğim seni. Oha! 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 Oha ama ya. O kadar da olmaz ya. Heh böyle geberirsin. Ama ne biçim fırlatıyor ya. Ne bu lan? Şunu al.
Large poo has unfortunately been found.
Hadi nasıl gittik lan? La bu ne, arı mı? Ne bu? Koca koca şey. Şunu alıp götüreceğim. Ama. Nereye gitti la? Az önce buradaydı. Ha. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Orada ben bir dinamit mi gördüm? Bir yakmayı deneyelim. Dinamit gördüm şurada. Ha aynen aynen. Bunu yakacağız herhalde. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım yanacak mı? Yanmazsa başka bir yol bulacağız. Ya yanmazsa? Aynen yanmadı. Yandı. İşte bize de böyle bir yol vardır.
Now go through the passage.
Yine mi geldiniz la siz? Yine geldiler la bunlar. Orada beni bekliyormuş. Orada beni bekliyormuş şöyle eşek. Ananız! Allah tövbe tövbe. Oğlum bir dikkat et lan. Bir dakika onu öldüreceğim. Ha ölmüyor lan bu. Yok ölmüyor. İşlemiyor. Hemen geç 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 geç. İyi. Ne püskürtüyorsunuz la öyle.
Geç şuraya. Hı. Heh, geçeyim artık bir. Geber geber geber. Oğlum bir de etrafımda toplanmışlar lan. Hı, öldüler. Heh, şunları da gebertelim. Gel la buraya. Oğlum niye bu kadar çok geliyorsunuz? Hı, tamam tamam öldürdük öldürdük. Ama yok ya. Ya geber la. Sinirim bozuldu. Ya bu kadar çok kişi gelmezdi ya. Oh. Oh, her şeyim yüz oldu la. Az daha seçtim. Oyunun şeyi böyleymiş. Öldün ölün. Vallahi gebertirim hepinizi ha. Akıllı olun oğlum. Beni yenebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ben sizi yeniyorum. Tak atıyorum la. Aynı yine terörist oynuyoruz tabi. Al lan. Kafana yersin böyle. Ne oluyor lan?
Abi yine mi sen ya? Ağzını şiştiğimin önce öldün şimdi. Senin işini burada bitireceğim. Al bu mermiyi al. Bunu da al. Geber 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 geber. Lan oğlum ne biçim bir örümceksin. Ölmüyorsun ya. Heh tamam. Öldü mü? Oh.
207, 208, 209, 210, 211,
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
212, 213. That should be it.
Geçek. Tamam iyi, hepsini öldürüp çayım da var. Demiştim size ben zum zumu bunu öldüreceğiz diye. İşim bitti dostum. En son ben videoda görmüştüm. Şunları şey yapıyorduk. Heh, ben size demiştim artık zoom zoom değil. Ben bunu burayı biliyorum arkadaşlar. Videoda gördüm. Gel gel ağzına sıçacağım birazdan. Ne yapıyorsun? Şunları da sonra mı öldürsek? Oğlum önüme geçmeyin lan. <laughs> İşte şimdi onun işi bitti. Neredesin lan? Ağzına sıçtım. Geber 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 geber. Ha, çiçek kalmadı arkadaşlar, ölüyor. Geberdi be. Kolaydı lan bu kadar. Bu kadar bile kolaydı. Ne yapıyorsun? İşte bu kadar kolaydı. Bu kadar kolaydı. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Aşağı düşüyor. Geberdi.
There will be no bugs in this game.
Ne yapıyorsun? Aha, arıyı da tamamladık. Madalyanını aldık. Ne? Videoyu bitirmiyorum arkadaşlar. Daha var. Tamam, buralara geçelim. Daha nereye geldik? Abi ya buralara geldik. Tamam, videoyu bitirmiyorum arkadaşlar. Burayı da oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Gene video ama video diyorum. Gene silahlarım gitmiş oğlum. Kim alıyor lan benim silahlarımı? Kim alıyor benim silahlarımı ya? Anlamıyorum ki. Kim alıyor arkadaşlar benim silahlarımı? Gelin gelin hepinizi öldüreyim.
Videoyu daha devam ettiriyor.
Where could it be?
Tamam.
I bet it's in the corner somewhere.
Tamam. Üstüme atlıyor.
Favorite double shotgun. Go pick it up and make some noise.
Tamam. Bu silah çok güzel işte. Bu silahla zaten hepinizi öldürüyorum. Üstüme atlama bak.
Great. Combo users are vying over there.
Aha.
Get them and blast the 5 cents wannabe sky high.
İşinizi bitireceğim dostum.
Now I can do some serious gangbanging.
Aa bu ne la? Anam o ne la? Bu neydi?
Anne şunu alabilir miyim?
Al. Bu arada arkadaşlar Arda benim kıyafetimi harcadı. Alsın alsın. Geber. Sen de geber. Heh tamam. Bunlar da bitirdik. Şu kapı açılıyordu galiba. Aa, son anda şunu fark ettim. Bak geliyor ölüyor. Hı. Tamam öldürdük. Açılacağım kapıcık.
Okay, now proceed to the amusement park.
Heh.
I'll amuse you along the way.
Sen mi kırıyorsun bu kapıyı? Hı. Tamam. Bu da bitti.
Tamam hella ya. Hella ne la? Hello mu? Çayımı açayım. Buradan mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Öldürdüm. İyi öldürdüm ha. Arkadaşlar bir de beni orada bekliyorlar ha. Bir de beni iyi bekliyorlar ki elim kaşındı. Hı. Lan oğlum niye bu kadar çok geliyorsunuz lan? Gelin gelin. Kapı açıl. Heh. Arkadaşlar bu videonun buradan devam edeceğiz hatta. Arkadaşlar işte buradan devam edeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olun işte. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.